İyi akşamlar. Kordsa günlük grafik. <clears throat> Bu da ağır aksak bir trend yapıyordu aşağıdan. Tam ağır aksak da değil aslında. Fena da bir trend değildi ya. Onu 21-22'lerden 24'e kadar, 25'e kadar neredeyse. Kaçtı yüksek? 24, 90. İşte 25'e yakın bir alana getirdi. Bugünkü satış tabii iyi olmadı. Bu satışlar ya pek çok hissenin trendini bozdu. Çıkarttı. Kordsa'da da 20 ortalama. Ya iki dün söylemiştim galiba videolarda. Hektaş videosunda anlattım. Olacak abi, bir tane şey olacak yani. Ne olur ne olmaz. Hiç bakın bugün var mı bir şey? Beklenti. Böyle bir beklenti. Kimse de yok. Bir tane stop sabah ayarlanacak yani. Bunu teknik trade ediyorsanız özellikle yani bilanço şu bu çok ilgilenmiyorsanız yapmak zorunda bunu bir teknik trader. İşte bugün var mı? Bir sebep aradı herkes. Ne oldu? Sabah şey haberi vardı işte, yani Merkez Bankası Başkanı'nın başkan yardımcısının değişimi haberi vardı. Bu zaten sabah açıldı. Hiçbir etkisi de olmadı bunun. Bu değil. Eleyin. Seçim diyen var. Seçim çağrısı. Ya seçim çağrısı hep yapılıyor zaten. Bu da değil. Ki kaldı ki Türkiye erken seçime gitse, ben kendi adıma söylüyorum, yanılabilirim ama borsa pozitif fiyatlar diye düşünüyorum erken seçimi. Bu da değildir yani. Burada olsa olsa Goldman Sachs'ın açıklaması var bir tane. TL 8.80 shortlayın diyor adam. Yani belki bu olabilir. Ha diyeceksiniz ki ya öyle diyorsun, yabancı kalmadı. Yabancı olmuyor. Yerli de geçiyordu olarak. Sadece yabancı değil. Bu tür şeylerde belki en fazla bu açıklama olabilir. Şu saate kadar yani anlayabilen yok. Onun için diyorum yani bakın hiç beklenmeyen bir gün bugün düşüşe. Buyurun eksi 5.42. Hem de Uzak Doğu mesela sabah pozitifti yani, onlar da orada. Kötü değildi. Endonezya falan gelişen ülkeler fena değildi durumu. Ona rağmen işte oldu. Dolayısıyla bu da 23.30'du tabii. Önemli bir alanda. Kırılmaması gereken. Altına bir kere de inmiş oldu. Tabii bu tür düşüşlerin sert tepkileri olur yukarı. Günlükte şeyler bozuk. Göstergeler 45'e geldi şey. RSI kendi ortalamasının altında. MACD henüz kırmızı değil ama işte boynunu bükmüş. Saatliği çok diptir. 22.63 saatlik RSI. Genellikle bu tür RSI seviyelerinden açılışlarda falan ufak tefek bir şey olur. Yukarı doğru tepki ihtimali güçlü olur. Yani buralardan gelir çoğunlukla. Yani daha önce de zaten geldiğini görürsünüz. 17 var ama burası 23 Mart. Yani o başkanın görevden alındığı zaman Merkez Bankası Başkanı'nın şu diplere bakarak işte bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Düşüş devam etmesi başka bir şey, tepki başka bir şey. Onu da söyleyeyim. Yani buradan 30 olur falan, saatlik RSI düştü diye öyle bir şey yok.
Şu kısımda mesela var. Gelmiş işte 22.60'tan 23.70'e 1 liralık aşağı yukarı tepkiler vermiş bu alanlarda. Tabii kapanış itibariyle, günlük kapanış itibariyle 23.34'ün üstüne çıkıp tekrar kapatması en azından 23.50 hatta kapanışı fena olmaz yani Kordsa için. İyi bir fiyatlama olur ve tekrar işlerin biraz daha eskiye geldiğini işaret edebilir. Dolayısıyla kapanış anlamında da önce 23.30, tabii sonra 25'in üstünde bir fiyatlama görmek lazım burada. Kordsa'da. Söylenebilecek başka bir şey yok. Daha önce destek aldığı yer belli yani 20 20'de salmadılar yani daha aşağı Kordsa 20'nin altına götürmediler. <clears throat> Orası kırılmadıkça da öyle büyük dert değil. Çok büyük bir dert değil yani. Olabilir bu düşüşler çıkışlar. Ama 20 kırılıyorsa aşağıda bir daha 17.5'a kadar bir gevşeme alanı var. Açıkçası orası belki biraz daha satışları hızlandırabilir. Dolayısıyla majör anlamda da 20'ye dikkat etmek lazım. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.